Evet, güzel kardeşlerim, güzel kalpli dostlarım, bizi izleyen ve her zaman bizlere burada olumlu olumsuz yorum yapan bütün güzel kardeşlerimize de herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar diliyorum öncelikle. Size birazcık böyle belgesel, belgesel tadında hemen hem yol boyunca gezerken buradaki şu güzel tam da böyle ağzını bile açmış hazır gelin beni yiyin dercesine muhteşem şu nar meyveleriyle beraber bir merhaba diyelim öncelikle sizlere. Şimdi niçin yol boyundan başladık? Hemen suyun akışından doğru başladık ki burada bir tane parselimiz var, çok güzel. Şimdi oraya doğru ben sizi bir gezdireceğim. <clears throat> Ama görmüş olduğunuz gibi mevsim itibariyle Ekim ayının ortasına gelmiş olmamıza rağmen burada her yerimiz çok güzel, muhteşem meyvelerle dolu ve Eylül, Ekim ayı dediğimiz zaman esas burada hasat mevsiminin başladığı, Aralık ayı sonuna kadar da bu hasat mevsiminin devam ettiğini söyleyeyim. Ama meyvesine göre değişiyor tabii ki. Şimdi sizlere şöyle bir güzellik bakın. Hani diyorlar ya böyle nar tanesi, nur tanesi, dünyanın bir tanesi diye. Ama gelin görün buradaki narların güzelliklerini ve büyüklüklerini. Şu görmüş olduğunuz nar bir kafa kadar büyüklüğünde, o kadar güzel, o kadar verimli buradaki nar meyveleri.
Bu güzellikleri gördükten sonra başka yorum yapmaya herhalde gerek yok. Yani burada toprak itibariyle, havası, suyu itibariyle hem de nem oranının düşük olması sebebiyle burada bir iklim yaşanıyor ki öyle bir verimli bir arazi yapısı var ki bu bölgede. İnsan dikseniz adam misali çok güzel bir ambiyansı ve bol oksijeni olan bir bölge burası. Şimdi niçin ben yoldan yürüyerek doğru geldim ki buradaki karasu yolunu göstereyim diye. Şimdi burada bir tane parselimiz var. Belki de aradığınız parsel bu olabilir. Ama burada sadece bir handikapımız var, bir eksiğimiz var parselle ilgili. Onu da buradan yine sizlere şimdi aktaracağım. Öncelikle gelmiş olduğunuz yerde kadastro yolumuz aynen devam ediyor. Hem arkamızda hem etrafımızda hem arazinin parselimizin üst tarafına doğru dönen burada bir kadastro yolu var. En arkaya kadar devam eden bir yol. Yine burada görmüş olduğunuz gibi evlerin olduğunu, hem evlerin iki parsel altında kalan bir parselimiz var burada. Parselimizin yüz ölçümü tam olarak 542 metrekare olması ile birlikte tam karşımızda okaliptus ağaçlarını görüyorsunuz. Okaliptus ağaçlarının bulunduğu yerin yarısı itibariyle parselimizi de içerisinde okaliptus ağaçlarının da olduğunu belirteyim. Ama şu an itibariyle orada bir kadastro yolumuz yok. Mevcut değil. Burası yine Seydikemer Ceylan mahallesinde ve burası köy yerleşik alanı içerisinde olması özelliğiyle burada rahatlıkla bir ev yapma hakkınız var. Öncelikle onu söyleyeyim. Burada köy yerleşik alanı içerisinde bulunan her bir parsel yüz ölçümü fark etmeksizin yüz ölçümünün kaç metrekare olduğu önemli değil. Ama en az 350-400 metrekareden başlarsa ki komşuların çekme payı olduğundan dolayı, ama burası 542 metrekare olduğu için buraya rahatlıkla bir ev ve kendinize ait özel, güzel bir bahçe yapabilirsiniz. Konum olarak çok güzel. Arazinin hem üst tarafından geçen bir su kanalı var, hem de alt tarafından geçen bir su kanalı var. Şimdi oraya doğru ben sizi biraz daha yaklaştıracağım.
Allah Allah. Evet, şu an itibariyle parselimiz tam karşımızda. O portakal ağaçlarının hemen bittiği yerde. Düz bir parsel. Dediğim gibi elektrik ve su ihtiyacınızı rahatlıkla buradan karşılayabileceğiniz bir bölge. Çünkü etrafımız her taraf evlerle burada dolu. Sadece parselin arkasına doğru devam ederseniz artık sırtınızı yavaş yavaş şu görmüş olduğunuz arkadaki o çam ormanlarına ve zeytin bahçelerine doğru sırtınızı yaslamış olacaksınız. Parselin hem düz olması hem de kadastro yoluna çok yakın olması ki buradan oraya mesafeyi biz ölçtük. Sadece 180 metre bir mesafe var. Tabii biz burada bazen mesafelerde yanılabiliyoruz. Bu 10 metre az veya fazla olabiliyor. Onu da ben size buradan net olarak belirtmiş olayım. Parselin sadece şu an itibariyle her şeyi 10 numara. Konum olarak muhteşem bir konumu var. Arazi eğimi yok denecek kadar az olan ve düz bir arazi olan bir bölge burası. Ama şu an itibariyle kadastro yolu yok. Biz yer sahibiyle görüştük. Ben çünkü her şeyi en ince ayrıntısına kadar detaylı bir şekilde her şeyi buraya enine boyuna yer sahipleriyle görüşüyorum, konuşuyorum. Ona göre burada bir kriter belirliyoruz. Fiyatını, her şeyini o kriterlere göre belirlemeye çalışıyoruz ki burada ben size nacizane, hani küçük de olsa ben size bir burada karlı yatırım yaptırabilirsem o benim için en büyük mutluluk. Şimdi burada hem fiyat indirimine gidiliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yol olmadığı, kadastro yolu olmadığı için. Ve şunu da net ifade edeyim. Köy yerleşik alanı olması itibariyle ve köy içi imarlı olması itibariyle burada kadastro yani devlet dairelerine, buraya mahkemeye müracaat ettiğiniz takdirde devlet size buradan kadastro yolundan itibaren başlayarak en kısa yerden size burada bir kadastro yolu veriyor. Buna biz geçit hakkı diyoruz. Aynı zamanda bu kendi tapunuza da daha sonra işleniyor. Onun da biz hesabını yaparak onu da biz buradaki fiyattan aşağı doğru yer sahibiyle geldiğiniz zaman onu da biz masraflarını hepsini Bakacağız. Avukatlık masrafları veya o yolun masrafları her neyse onları da biz buradan düşerek o şekilde burada pazarlık yapma hakkınız var. Onu da buradan sizlere belirtmiş olayım. Ama dediğim gibi parsel konum olarak çok güzel. Hem köy içi hem köy dışı diyebiliriz. Fakat dediğim gibi köy içi imarlı olduğu için burası köyün içerisinde ama gayet sakin, sessiz, huzurlu ve hava akımının çok olduğu, çok güzel olduğu, toprak yapısının zaten suyla ilgili pek fazla bir şey söylememe gerek yok. Su hemen 2 kilometre üst tarafımızda Ören çayı dediğimiz o yani esas buradaki en büyük su kaynaklarının olduğu bölgenin tam altında yer alan Ceylan Mahallesi'ndeyiz. O yüzden burada kesinlikle bir su sıkıntınız hem sulama olarak hem içme suyu olarak hiçbir şekilde yok. Manzaranız zaten burada çok güzel. Sırtınıza dağa yasacaksınız. O şekilde burada güzel bir yaşam süreceğinizi düşünüyoruz. Evet, buradan yine bütün dileklerimle söylüyorum. Böyle güzel parseller, güzel kalpli kardeşlerimize, dostlarımıza nasip olsun diyelim inşallah. Ve sizin için her zaman hayırlısını diliyoruz Allah'tan. İnşallah kalbinize, gönlünüze göre böyle bir güzel bir parsel sizlere de nasip olur diyelim. Şimdilik bu kadar. Ben sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yine bilmek isterseniz videonun alt kısmında, açıklama bölümünde diğer detayların hepsini orada rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey o güzel kalbinize, gönlünüze göre olsun inşallah. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.